Bir türlü inanamıyorum. Ya ne kadar hasta olursa olsun nasıl onları öldürmeye çalışabilir?
Fare zehirini gördüğümde şaşırmıştım. Ama böyle bir şey yapacağı aklımın ucundan bile geçmezdi.
Bu kimin aklına gelir ki? Üstelik bu olanlarda kendini suçlayacak son kişi bile değilsin.
Ha, kendini suçlaması gereken kişi benim. Öyle mi Tülin?
Ben böyle bir şey söylemedim.
Ama ima ettin. Öyle ya. Burada kendini suçlayacak benden başka kim var ki?
Kendini suçlu hissediyorsan eminim bunun için bir sebebin vardır. Hayatım, ifadeni verdin. Yapman gerekeni yaptın. Hadi gidelim. Haberleşiriz.
Biraz alıngan değil misin sence?
Alıngan mı? Ben Tülin'in beni suçlamaya çalıştığının farkındayım.
Ama arkadaşın değil mi o senin?
Bülent, şu anda gerçekten hiç sohbet havamda değilim. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim ama artık gitsen iyi olur. Ne oldu?
Avukatınız sizi bilgilendirecek.
Cansu ifade vermiyor. Konuşmuyor. Cansu'nun doktoru da birazdan burada olacak. Psikiyatrik dengesinin yerinde olup olmadığına o karar verecek.
Bunlar ne anlama geliyor?
Mahkemeye çıkmadan bir şey söylemek güç. Ama cezai ehliyeti olmadığı ortada.
Yani hapis cezası yerine bir kliniğe mi kapatılacak?